Onları Yunan şeyinde paylaşırsın. Sessiz abi.
Hı hı.
Biz de çek.
Video çekiyorum.
Hadi avcılık nasıl?
Dur yaklaş. Evet. Bugün günlerden pazar. Fahri amca buyur.
Her şey için teşekkür ederim. Benim için çok yoruldunuz. <laughs> Yo, vallahi yoruldunuz.
Çok da yorulmadık Fahri amca da.
Valla bir saat, bir saat.
Vurduğumuz bir dokuz tane bıldırcın.
Yo, yeter.
Yeter dokuz bıldırcın da bize.
He.
He.
Bugünlük.
Bir saatte vurduk yeter, Allah bereket versin.
Ee, öğleden sonra bak şimdi.
He.
Avımız kanlı olsun.
Bıldırcınlarımız da maşallah artık yağlanmış da büyümüş de.
Bayağı büyümüş yani.
He, bu.